Your duty is not over.
I must record this feeling.
Fuse yok ki.
Çözüyor bu arada.
Çözdü.
Helal lan.
Oha.
Aldı round'u. Helal olsun be.
Şansını seveyim.
Abi o hareket round aldırdı.
Bence de.
Burada kimse yok yalnız sanırım.
Rotating.
Rotating. Ah.
Hayır hayır hayır. Oo. Oo.
Oo.
A mı giriyorlar?
Bakıyorum.
Yok yok. Top mid değil de. Dur orası neresi? Orta üst.
Onun avradını çok iyiydi.
Bir daha
Kaldırmaya gidiyorum.
Flash atsam mı ya?
B'ye girdim ben. B'ye girdim.
Biz A deneyeceğiz.
Tamam o zaman hızlı oynayın.
Bana ver Spike'ı, bana ver Spike'ı, bana ver.
Spike drop.
Aşağı.
Your duty.
Geliyor öyle. Ha, öldü tamam.
Deminden şimdiye geldim.
<laughs> Aynen öyle oldu.
Feeling sight.
Çok iyi.
Nasıl aldın? Çok merak ettim.